Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bebeğimizin kolunun yapılışını ve vücutla birleştirilişini göstereceğim. Şimdi ben bir tane yaptım, diğerini hep birlikte yapacağız. Aynı şekilde ipimizi elimize alıyoruz. Tığımız bir nokta altı milimetre. İlk önce sihirli halkamızı yapalım. Şöyle kilitliyoruz. İçine altı tane X yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Küçülttüm. Şimdi tam uçtan kaydırarak birleştiriyorum. Tamam. İşaret ipimizi takıyoruz. Düz olarak öreceğiz. Artık bundan sonra ne arttırma ne de eksiltme yapacağız. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle içeri doğru şekillendirelim. beş ve altı. Tamam. Şimdi bir sıra ördük. Bu şekilde altı x'imizi on altı sıra öreceğiz. Hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan. Devam edelim. Sıralarımı tamamladım. Böylece iki elimiz, kolumuz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi vücutla birleştireceğiz. En son ne yapmıştık? on x yapmıştık. Şöyle kenara gelmiştik hatırlarsanız. Şimdi ben şöyle baktığımda fazla kenar geldi bana. Şöyle bir geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Tamam. Yani dokuz x içeri girmiş olacağız. İşaret ipimizi çıkardıktan sonra. Vücudu yaptıktan sonra on x ilerlemiştik ya. Onu dokuz x olarak düşünün. Çünkü ben bir geri gittim. Tamam. Bakın burada da aynı şekilde bir geri gittim. Şimdi birleştireceğim. Bir tane kolumu alıyorum. Bakın. Şöyle önce koldan girdim. Sonra şöyle ve X yapıyorum. Tamam. Devam edeceğim. Diğer yana kadar ortaya doğru ilerleyelim. Yan kısmın orta kısmına ilerliyoruz. Şöyle.
Yan ortaya ilerliyoruz. Bakalım. Şimdi tam burası olacak. Bakın yan orta. Şu şekilde. Buraya kolu takacağım. Tamam. Şimdi diğer kolumu aldım. Tığımı geçiriyorum. X yaparak birleştiriyorum. Tamam. Sonra devam edelim. Diğer kola doğru ilerleyelim. Böylece iki kolu birleştirmiş olduk bu şekilde. Tamam. Bakın tam kolu birleştirdiğim yere geldim. Bir saniye. Şuradaki X'imi de alıyorum. Şimdi tam kolu birleştirdiğim yere geldim. Ne yapıyoruz? Kolun çevresinden dolaşacağız. Dikkat ettiyseniz işaret ipi takmadım. İki kolumu birleştirdim ve devam ediyorum. Tekrar devam edeceğim. Şimdi şu kolun birleştiği yer. Tamam. Şuradan giriyorum. Tamam. Bakın. Kolu birleştirdiğimiz yer burada bu X. Biz nereden giriyoruz? Onun yanındakinden. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam.
Böylece kolun etrafını dolaştık. Şöyle iplerimizi toplayalım. Ön-, önceden kalan iplerimiz var şurada. Şunu içeri çekeceğim ben. Tamam. Sonra kolların etrafını dolaştıktan sonra bakın devam ediyorum. Tam şu yandan giriyorum. Evet. Devam edelim. Tamam. Şimdi tekrar kola geldik. Aynı şekilde buradan değil, bakın onun yanındakinden giriyorum. Kolun etrafını dolaşıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Şimdi devam ediyoruz tekrar. Bakın. Şöyle göstereyim. Şuradan girdim. İlerliyorum. Tamam. Satırımı tamamladım. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle kollarını güzelce birleştirdik. Şimdi işaret ipimi burada takacağım. Tam kola geldik. Burada işaret ipimi takıyorum.
Ve devam ediyorum. Sayalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. İşaret ipimizi takalım. Bir ördüm. Sonra bir azaltıyorum. Bir tane daha azaltıyorum. İki azaltma yaptık. Bir ördük, iki azalttık. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz azalttık burada iki kere. Diğer e, omuzda da iki azaltmamızı yaptık. on altıdan sonra on yedi, on sekiz azalttık. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. Tamam. Elimizde otuz bir x'imiz kaldı. Daha önce otuz beş x'imiz vardı. Azaltmalarımızı yaptık. Tamam. Şimdi ben işaret ipimi çıkardım. Takıyorum. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? üç örüp bir azaltarak devam edeceğiz. Ben önce azaltarak başlıyorum. Azalttım. üç örüyorum. bir, iki, üç. Tamam. Bir azalttık, üç ördük. Sıramı böyle döne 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 devam edeceğim. Ta ki boyun kısmının x sayısına yaklaşana kadar. Şimdi devam edelim. Bir azalttık, üç ördük, dört. Azaltıyorum, beş, altı, yedi, sekiz, azaltıyorum, dokuz, on, on bir, on iki, azaltıyorum, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, azaltıyorum, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, Azaltıyorum. yirmi dört. Bakın yirmi dört. Şimdi bir tane kaldı. En son azalttık. Elimizde yirmi dört vardı. Şimdi ben bunu çıkarıyorum. Dikkate almıyorum eksi sayımı. Şimdi tekrar yeniden başlayacağım saymaya. En son azalttık. Sayalım. bir, iki, üç. Azaltıyorum. dört, beş, altı, yedi. Azaltıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Azaltıyorum. on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Azaltıyorum. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam. Şimdi bakın yirmi, bir azaltıyorum. yirmi bir. Tamam. Böylece elimde yirmi bir x'im oldu. Devam ediyorum. Tekrar işaret ipimi çıkardım. Devam edeceğim. yirmi bir x'im var elimde. Devam ediyorum. Şimdi en son azaltmıştık. üç örerek devam ediyoruz. Devam edelim. bir, iki, üç. Azaltıyorum. dört, beş, altı, yedi. Azaltıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Azaltıyorum. on iki, on üç, on dört, on beş. Azaltıyorum. on altı. Tamam. Bakalım. Bakın. Elimde on altı x'im var. Devam ediyorum.
En son azaltmıştık. Devam edelim. bir, iki, üç. Azaltıyorum. dört, beş, altı, yedi, azaltıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, azaltıyorum. on iki, son x'im. Şu en son, bakın en son azalttık. Bir x'imiz arttı. on iki. Şimdi şu işaret ipimi çıkarıyorum. Yani bizim sıramızda on üç x'imiz var şimdi. Tamam. Devam edelim. bir, iki, üç, azaltıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir. Elimde on bir x'im var. Şimdi en son bir x'imiz kalmıştı. Azaltmadan sonra onu ördük. Sonra işaret ipimi takıyorum. Şimdi bakın. Bir ördüm. Elyafla dolduralım. Az, boyun kısmı küçüldüğü zaman doldurma işlemi daha zorlaşacak. O yüzden biraz elyafla dolduralım. Şöyle güzelce elyafımızla dolduralım.
Şöyle güzelce dolduruyoruz. Şimdi işaret ipimizi taktıktan sonra bir x yaptık. Elyafımızı doldurduk. Devam ediyorum. bir azaltıyorum. iki, üç, dört, azaltıyorum. beş, azalttım. beş, altı, yedi, azaltıyorum. sekiz. Tamam. Evet, böylece boyun için sekiz x bırakmış olduk. Tamam. Şimdi şöyle elyafla dolduracağım. Tekrar şu omuzları falan şekillendirelim. Yeterli şekilde. Şimdi boyun için sekiz x bıraktık. Daha sonra onu bir iki sıra falan öreceğiz. Yukarı çıkacağız. Boyunun daha belirgin olması için. Fakat daha önceden ben şöyle birazcık daha elyafla omuz kısımları falan şöyle şekillendirmek istiyorum. Şöyle. Bakın. Tamam.
Birazcık daha koyalım. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Yeterli. Kolların içine ben şey koymadım. Elyaf doldurmadım. Tel de koymadım. Böyle bıraktım. Şimdi devam ediyorum. Elimde sekiz x'im var. İpimi taktım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tamam. Tekrar ipimi takıyorum. Bir sıra daha öreceğim. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tamam. Yeterli. İki sıra ördük. İki sıra yeterli olacak boyunun uzunluğu için. Şimdi ben işaret ipimi çıkarıyorum. Şu ipimi bize biraz e, ilerletip keseceğim. Şöyle. Bir, iki ve üç. Tamam. üç x ilerlettim ve kesiyorum. Tamamdır. Şöyle toplayalım bu ipimizi de. Tamam. Şöyle içeri ittirelim. Da keselim, sorun değil. Tamam.
Evet. Boynumuz hazır. Şuradaki dolumlar da iyi. Daha gerek yok. Şöyle düzeltelim. Evet. Tamam. Böylece kollarımızı birleştirmiş olduk. Bu şekilde. Gelecek videomuzda başını yapacağız bebeğimizin. Başıyla boyun arasına şöyle minik bir tel koymayı ben seviyorum. Boynu dik oluyor. Çünkü boyun kısmı genellikle daha çok sallanmaya elverişli, daha çok yıpranıyor. O yüzden şöyle küçük bir tel parçasıyla boynu destekleyeceğiz. Evet. Yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Her şey, her şey gönlünüzce olsun.